كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Borç iki kısımdır. Arkadaşlar borç çok acayip bir şeydir ha. Bak hem beladır hem cennettir ha. Evet, hem beladır hem cennettir. Bir, ödemek niyeti ile borçlanıp da ödeyemeyen, ödeyemeden bunu Allah Celle Celaluhu Habibine bildiriyor. Ödemek niyetiyle borç alıp da ben kardeşim Yusuf'tan borç aldım. Kardeşim bir elli lira ver ama ben sana söz vereceğim. Niyetimle bu hakikaten vereceğim yani. elli lira vereceğim. Ama oldu, öldüm. Ne oldu? E şimdi şehit adamın bile bir lira borcu olsa cennete girebiliyor mu? Giremiyor. Nasıl olacak? Allah Celle Celaluhu bir şekilde o borcu biriyle ödettiriyor. Onun kalbine ilham veriyor. Git şu adamın borcunu kapat. Bizim cenazelerde meşhur zaten biliyorsun, haberlere çıkıyor. Etmiyorum hakkımı helal. Lan ne oldu? Borcu var bu şerefsizin diyor. Lan adam ölmüş, ne saydırıyorsun adama? Adam ölüye sövüyor. Babasına hakkını helal etmiyor. Lan diyor arsayı vermedi bana, hain diyor. Lan ne hain, adam tekfur mu lan? Vallahi billahi bizim millet acayip ya, cenazede hakkı. Ha böyle bir hakkı var mı? Var. Ama kardeşim cenazenin ortasında da hakkımı helal etmiyorum denmez, adamı döverler. Sonra yanına öbür musade seni yatırlar yani. Adamı döve döve öldürürler. Manyak mısın? Cenaze biter. Cenaze sahibinin oğluna yanaşırsın ya da her neyse oradaki yani varislerine. Hacı abi ya da hacı abla neyse, bak babanızın bana borcu vardı. Ha belgesi, belge lazım ama öyle havadan bana borcu vardı. Belge nerede? İşte. Sünnettir ha. Bak sünnettir. Borç verirseniz, borç alırsanız yazın. Bizimkiler ne yapar? Şuna bak lan, Allah'tan bir elli lira borç aldık hemen yazıyor. Kardeşim sünnet. Sünnet. Benim böyle bir tanıdığım var. Mübarek ne verse yazıyor. Ne olsa yazıyor. Vallahi şu anda dinliyor zaten o. Böyle yapıyor. İşte falanca Hüseyin'den diyor yüz lira aldım. Misal işte Ahmet'ten iki yüz lira aldım. İşte şuna yüz lira verdim. Sünnettir. Yazın. Niye? Yarın bir gün öldün. Borçlar birikmiş. Cüzdanı bir açıyorlar. Aa şuna borcu var. Şunu hemen ödeyelim. İşte Allah ödettirir. Not almak sünnettir. Borç verip not almak sünnettir. Haberiniz olsun. Not alın. Ne diyor Allah Celle Celaluhu? Ben onun kefiliyim. İki. Ödememek niyetiyle. Ha, geldik bizim Türk milletinin en sevdiği şeye. Şundan borç alıp nasıl ödemem, sallar gitsin. Öyle kardeşim, bizim cemaatten yazıp yazıp duruyor millet. Hocam diyor otuz senedir borcunu vermiyor adam. O diyor on senedir vermiyor. on beş senedir vermiyor diyor ya. Vermiyor. Adam borcunu vermiyor. Yan yana geliyoruz, gözünün içine bakıyorum vermiyor diyor. Da şu borcu ver, ver. Ne borcu diyor. Lan borç aldın ya sen benden.
Yok. Adam ölü taklidi yapıyor. Vermiyor. Heh, geldik o sahtekarlara. Hadi. Ödememek niyetiyle borçlanıp da borcunu ödemeden ölenin bütün sevapları alınacak, alacaklısına verilecek. Nerede geçiyor? Taberani. Evet. <sighs> Acaba. Allah Allah. Allah Celle Celaluhu'nun nefret ettiği iki haslet. Nefret ettiği iki haslet. İki mesele. Bir, cimrilik. Adam diyor taşı diyor sıkıyor diyor, alttan diyor suyunu diyor emiyor diyor. Öyle cimri kardeşim diyor ya. Öyle böyle cimri değil diyor ya. Ne dedik? Allah'ın en nefret ettiği iki haslet, cimrilik bir, iki kötü ahlak. Ey gidi bu ahlaksızlık. Bu sokakların rezilliği. Bu tövbe estağfurullah. Ya Rabbi yani konuşunca biz suçlu oluruz ya. Onlar kıçını açıyor, suçlu olmuyor. Biz burada arkadaşım kapanın diyoruz da ayet var da hadis var be kardeşim. Bana ne senin orandan burandan ya. Ya Hristiyansan soyun. Senin için bir ayet hadis yok. Bana ne? Ya da Yahudi memleketindeysen ne halin varsa gör, bana ne? Ama sen Müslümanım diyorsan ben de sana diyorum ki seni yaradan Allah Celle Celaluhu sana diyor ki ey hanım kulum örtün. Ey erkek kulum örtün. Erkekler için de geçerli. Erkeğin kardeşim diz kapağının hemen altı ve göbek seviyesi. Onun arası da haram. Erkeğe de haram. Erkeğe de haram kardeşim. Ahlaksızlık almış başını gidiyor soyunan soyunana. Bugün şarkıcıların hepsi birbiriyle yarışmaya çalışıyor. Aa, Gülşen meselesini konuştuk geçen gün. Ne oldu? Orada soyundu, burada soyundu, şurada soyundu. Bayrak açtı, onu yaptı, bunu yaptı. Ne oldu? Rabbim onu hapse tıktı. Bir iki gün kaldı neyse bilmiyorum, bir hafta mı kaldı? Neyse ne. Kaldı sonuçta. O darlığı bak ona Allah gösterdi Celle Celaluhu. Kardeşim ne gerek var? Soyunmaya ne gerek var ya? Ya sorsan, soyunan sanatçılar için konuşuyorum. Sorsan dünyada benden güzeli yok. Ulan güzelsen, madem güzelsen yüzünü sergile o zaman. Kıçını niye sergiliyorsun millete? He? Yüzüne güvenmiyor musun da? Yüzünden piyasa yapamıyor musun da? Yüzünden ilgi görmüyor musun da? Sen sahnelerde, kliplerde, oralarda, buralarda soyunuyorsun da el alemin adamını, sapığını, milleti yoldan çıkartıyorsun. Utanmıyorsun. Ondan sonra bu erkekler sapık. Bizim, benim yardımcım İmam Hatipli bilmem de sapık. Ulan senden hala sapık mı var? Bir de İmam Hatipli diyor yani. Derdi başka. Lafı başka yerlere getiriyorlar. Sahnede soyunurlar. Bilmem nerede soyunurlar. Milletin kucağına otururlar. Kardeşim ben atmıyorum, adam sahnede, konserde yaptı bunu yani. Gitti adamın kucağına oturdu ya.
Daha fazla nasıl soyunuruz yarışı var şu anda sanatçılar arasında ve bizim millette, bizim çoluk çocukta bu sanatçıların taklidini yapıyor. Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın taklidini yapmayan gençler el alemin yumoşunun ipnesinin taklidini yapıyor kardeşim. Allah Allah, L G B T niye çoğalıyor? Bu kız milleti Hazreti Hatice validemizi, Hazreti Ayşe validemizi niye taklit etmiyor da el alemin soyunan şarkıcılarını taklit ediyor? Sıkıntı kimde? Ya sen Müslüman değil misin? E Müslümanım hoca, Müslümanım, sizden daha Müslümanız. Tamam, benden daha Müslümansın. Eyvallah da niye soruyorsun o zaman? Hadi bakalım. Tamam, soruma cevap ver. Benden daha Müslümansan seni komple giyinmen lazım. Yüzün de gözükmemesi lazım. Benden daha Müslümansan. E sen ne yapıyorsun? Sahnede oramı açayım, sahnede buramı açayım. Daha fazla soyunayım. Daha daha fazla soyunayım. Bak abartmıyorum size. Bak abartmıyorum size. Yakında, neyse söylemeyeyim, boş ver ya. Ne söylesek çıkıyor ondan sonra soyunuyorlar ya. <laughs> Vallahi billahi ya. Yakında dedik tövbe, geçen biri dedi donla çıkar, adam donla çıktı. Bizi mi dinliyorlar, ne yapıyorlar ya? <laughs> Vallahi billahi sanki fetva veriyoruz adamlara. Fetva vermiyoruz arkadaşlar. Ama bunlar sanki fetva veriyormuş gibi alıyorlar. Yakında diyoruz bunlar utanmasa bunu da yapar diyoruz. Adamlar onu yapıyor. Vallahi anadan yürüyen çıkacaklar, korkuyorum, az kaldı. Bu şarkıcılar. Az kaldı yani. Bu nedir ya? İşte bunları maalesef Müslüman evladı izliyor. Maalesef üzülerek söylüyoruz. Müslüman evladı bu sanatçı müsveddelerini taklit ediyor. Eee gidi hey. E bunlar hapisli adam olur mu? Olmaz. Daha fazla perçinleniyor. Daha fazla İslam'a düşman oluyor. Daha fazla Allah'a düşman oluyorlar. Sorsanız hiçbiri Allah düşmanı değil. Benim dedem hacı, benim babaannem mahalle müftüsü, işte benim on sekizinci kuşaktan bir tövbe estağfurullah, zaten bunlar birilerini seyit yaptı. Neyse oralara girmiyorum. Bunlar birbirlerini kabartıyorlar. Rabbim kötü ahlaktan muhafaza eylesin. Ne dedi hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Allah Celle Celaluhu en nefret ettiği. Hadi bakalım Gülşen Hanım. Hadi bakalım soyunan bayanlar, soyunan şarkıcılar, ahlaksız şarkıcılar, edepsizler. Allah Celle Celaluhu sizden nefret ediyor. Ben demiyorum, hadis-i şerif. Nereden biliyorsun? Bir de bunu diyorlar utanmadan. Nereden biliyorsun diyorlar. Sana ayet mi geliyor? Lan hadis okuyor sana da. Kaynak Beyhaki. Beyhaki ne diyorlar? Maden suyu mu? Görürsün maden suyunu. Öyle kardeşim. Millete kaynak sayıyorsun bak. Yarım sayfa kaynak saydım adama ya. Diyor ki ona Suudi Arabistan'ın kadrosu mu diyor. Ulan o tövbe estağfurullah. Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud. Bütün kaynakları sayıyorum. Saya saya kaynak kaymadı. Ya bunlar kaynak şey zannediyor. Dumlupınar su kaynağı falan zannediyor. Kaynak ne diyor? Oğlum elektrot kaynağı değil bu kardeşim. Hadis kaynağı. Hadisin kaynağı var. Ya kime anlatıyorsun?